Ve Cumhuriyet'ten sonra arkadaşlar gene bakın AKP gelene kadar evet tarikatçılık vardı. Evet tarikatlara yaranmaya çalışan işte sağcı, solcu da ha, sağcı solcu fark etmez. Tarikatlara yaranmaya çalışan politikacılar, siyasiler vardı. Kesinlikle vardı. Ama yine de AKP gelene kadar gene de çok iyi laiktik. Yani nasıl iyi laiktik mesela? Şunu çok rahat bir şekilde televizyonda yapabiliyordun. Mesela Beyaz Show'da bir tane maymun çıkıyor ama maymun harbiden sakalı var gibi böyle. O tür maymunlar var ya falan yapıyor sakallı gibi. Ona da işte dublaj yapıyorlar. Şeriat gelecek, şeriat falan diye. YouTube'da bakın bulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben onun tekrarını YouTube'da bulmuştum. Ama şu an nerede bilmiyorum. Bak bunu mesela net televizyonda bunu yapabiliyorlardı. Bir örnek. Sadece bir örnek bu. Terör örgütünü sevmek, övmek, yok Apo'yla fotoğraf çektirmek imkansız. İmkansız bir şeydi. Şu an belki aklınız almıyor. Zaten yoktu öyle bir şey. Gene son dönemde Amerika'nın sayesinde oldu. O zamana kadar böyleydi arkadaşlar. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra şu oldu. Nasıl anlatsam başım belaya girmeden. Bir grup insan, bunlar hakaret falan değil. Amerika'dan geldiklerini, Amerika'dan eğitim aldıklarını biliyoruz. Dediğim gibi bunlar hakaret falan değil. Zaten biyografilerinde yazıyor. Bir kısım abi Amerika'dan eğitim alıyorlar. Oradan buraya geliyorlar. Burada arkalarında çok iyi para gücü olduğu için yönetimi ele geçiriyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Şey anlaşılıyor, tamam mı? Bu insanlar ezilmiş. Hani bu kırsalda vesairede ezilmiş insanlar var ya. Bunlar neyi seviyor? Bunlar dini seviyor. Tamam, biz dinin üstüne yürüyelim. Dinin üstüne yürüyelim ve din kullanılıyor. Diyorlar ki işte sizin diyor işte türbanla işte başörtüsüyle işte sağa sola girmeniz engelleniyor. Biz başa geldiğimiz zaman sizin istediğiniz olacak. Şu engelleniyor. Biz başa geldiğimiz zaman o da olacak. Biz başa geldiğimiz sizin istedikleriniz olacak. Bunlar organize bir şekilde organize ediliyor bunlar. Organize bir şekilde bu insanların gözleri bu şekilde boyanıyor. Ve tabii ki çok ciddi bir para ve bu şekilde çok rahat bir şekilde yönetim ele geçiriliyor. Ondan sonra zaten bir süre sonra yavaş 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 şeyler arttırılıyor. Referandumlarla tepedekilerin yetkisi arttırılıyor. Çünkü ilk başta gene sen şey yapabiliyordun. Baştakileri sallayabiliyordun. Başta kim olursa olsun sallayabiliyordun. Böyle işte yok Cumhurbaşkanı hakaretten insanlar içeri alınsın, yok şafak operasyonlarıyla bilmem ne olsun. Böyle bir şey yoktu. Her referandumda biraz daha yetkileri artıyor. Her referandumda biraz daha yetkileri artıyor. Şu an padişah yetkilerinin almalarında tepedeki abilerin padişah yetkisine sahip olmakta ki hiç abartısız arkadaşlar, tepedeki abinin şu anda meşrutiyetteki padişahtan daha fazla yetkisi var.
Neyse abi, bu referandumlardan bir tanesi de yetmez ama evet tayfa sayesinde. Yani biz muhalifiz ama biz bunlara evet diyoruz. Neden? İşte darbeciler yargılanacak diye bu tamamen bir uydurmasyon. Tamamen muhalif takılan entel dantel lümpen kesimi kafalamak için. Lümpen kesim kendisinin çok zeki olduğunu sanıyor. Kendisi çok akıllı olduğunu sanıyor. İşte ben akademisyenim, ben üniversite mezunuyum, zekiyim. Ama bunların hepsini bu şekilde kandırıyorlar. Ve %60'la falan kazanıyor abi. %60'la falan kazanıyorlar referandumu. Böyle böyle oldu. Ve bu ne derler, düşmanlık yaratılıyor. Bu düşmanlık yaratılıyor. Yani kırsaldaki ya da işte böyle muhafazakar tayfaya bakın böyle birileri var. Bak sizin işte başörtünüze el uzatıyorlar. İzin vermiyorlar. İşte yaşam tarzınıza, dindar yaşamanıza izin vermiyorlar. Şunu yapmanıza izin vermiyorlar. İşte şeriatla ilgili konuşmanıza izin vermiyorlar. Şeriattan dolayı sizinle dalga geçiyorlar falan. Aslında bunu diyen insanların dinle falan hiç alakası yok. Ne bilsin onlar? Amerika'dan adam yani. Amerikalı, Amerikan adam ne bilsin yani? Dini. Böyle böyle arkadaşlar oldu. Şeyi biliyorsunuzdur belki. Gladio operasyonunu. Gladio operasyonu kabaca anlatayım size. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika birçok yere kendi ajanını bırakıyor. CIA olması lazım. Bunun amacı orada tekrardan komünist faaliyet olursa bunu etkisiz hale getirmek için. Komünizm tehlikesi olduğunu gördükleri yerlere ajanlarını bırakıyorlar. Ve ilk başta sözde işte komünist faaliyet gösterenlere karşı faaliyet yapmak için diye geçiyor. Ama öyle şeyler yapıyorlar ki arkadaşlar. Birincisi suikast. Komünist olduğu düşünülen birçok kişi suikasti bunlar ya yapıyorlar ya da yapanları destekliyorlar. Ondan sonra bu şu bakımdan önemli. Birazdan konuşacağız. Ha şunu diyebilirsiniz. Komünizme karşıyım abi, zaten komünizm olmasın. Bak ben de %100 karşıyım. %100 karşıyım. Ama bunların yaptığı iş ne biliyor musunuz? Kanserli bir hastayı tedavi etmek için çamaşır suyu içirmek gibi. Veya yüzünde böyle cüzzam olan birini tedavi etmek için kezzap dökmek gibi arkadaşlar. Adamların umurunda değil ki. Burada bizim halimiz ne hale gelmiş, durumumuz ne hale gelmiş. Umurlarında değil ki. Adamların tek umurunda olan komünizm ilerlemesin, Sovyetler Birliği ilerlemesin. Gidiyorum ya, ben de karşıyım. Ama öyle şeyler yapılmış ki ne yapılmış biliyor musunuz? Gene Gladio operasyonu kapsamında. Bariz bir şekilde terörist, İslami terörist olduğu bilinen gruplar aşırı destekleniyor. Bakın arkadaşlar, bunlar tek başlarına o kadar güçlü olamazlardı normalde. Silahı nereden bulacaklar o kadar? Eğitimi nereden bulacaklar? Gerilla eğitimini nereden alacaklar? Şu andaki bu İslami teröristlerin bu kadar güçlü, bu kadar eğitimli ve ellerinde bu kadar silahının olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Ve bunu sadece Sovyetlerin ilerlemesini durduralım. Ne yapalım? Terörist olduğu belli. Terör listesinde olan, bunlar böyle eli silahlı milişalar falan değil. Baya baya terörist olduğu belli. Terörist listesinde olan grupları destekleyelim. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmemiş. Şu an aynısını YPG için yapıyorlar. YPG bir terör örgütü şu an. Birçok kişi diyor ya, yok alakası yok. PKK'dan farklı. Nasıl farklı lan? Adını değiştirdiler. Nasıl farklı oğlum? YPG'nin kamplarında APO'nun şeyleri var, posterleri var. Aynısı devam. Şu anda da işte İslami teröristlere karşı YPG'yi destekliyorlar. O zaman da komünistlere karşı İslami teröristleri destekliyorlardı. Bu adamların bu kadar güçlü olmasının, bu Orta Doğu'daki bu kadar güçlü terör, İslami terör örgütlerinin olmasının sebebi bu adamlar. Bu adamlar anasını atladılar Orta Doğu'nun. Gladio operasyonu yüzünden. Birçok ülkede arkadaşlar. Özellikle mesela şeylerde. Mesela daha önceden komünist olup da sonradan komünizmden kurtulan yerlerde komünizm geri gelmesin diye mesela. Vallahi düşünüyorum. Bazen gerçekten düşünüyorum. Sovyetler Birliği'nin altına girmiş, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra özgürlüğüne kavuşmuş ülkeler bizden daha mı iyi durumda acaba? Bazen düşünüyorum. Öyle olsak daha mı iyi olurduk acaba? Atatürk'e teklif etmişler. Atatürk'le ilgili röportaj, Atatürk'le konuşmalar mı? Öyle bir kitapta okumuştum ben. Direkt ben kitapta okudum yani. Röportaj yapıyorlar. Sovyetler Birliği teklif etmiş Atatürk'e. Komünizmi. Atatürk istememiş. Sovyetler Birliği bilmiyorum bozulmuş mudur? Sonra ne oldu ben bilemiyorum. O kadar işin derinliğini bilmiyorum ama çünkü Sovyetler Birliği yardım etti bize Kurtuluş Savaşı'nda. Biz onun üzerine şeyi düşündüler. İşte hani bir araya gelmek ister misiniz? Sovyetlere katılmak ister misiniz? Kabul etmemiş Atatürk. Bizim halkımıza uygun değil demiş. Halkına güvenmiş adam. Hangi kitap demiş? Atatürk'le konuşmalar olması lazım. Burada var mı? Atatürk'le konuşmalar olması lazım kitabına. O kadar eski bir kitap ki ben burada bulmuştum. Burası muayenehaneydi ya. Hazreti Ömer. Evet, Mustafa Baydar'ın kitabı demiş. Evet. Burada kendisine soruyorlar. Hani ne dediniz diye. O da diyor ki bize teklif ettiler, kabul etmedim. Altay. Abi bu bir halk hareketidir diyor Atatürk. Sovyetler yardım yapıyor. Sonra Sovyetlere katılmak yerine Cumhuriyeti kuruyor demiş. Evet. Bora Albayrak. Abi Polat Alemdar gibi Elif isimli bir kıza vuruldum. Aşkımla öleceğim, ne yapayım? Evet. Bazı arkadaşlar o kadar imkansız aşklar oluyor ki ben de zamanında yaşadığım için biliyorum. Hani şey falan dersiniz. Abi senin elin yüzün düzgün ya, niye imkansız olsun falan. Yani sıralayamam, sıralarsam çünkü kim olduğu anlaşılır. Sebeplerini sıralayamam. Gençken ama şey oluyor yani alışıyorsunuz falan. Yani ne kadar imkansız? Bundan imkansızı Brokeback Dağı'nda. O kadar imkansız yani. Yok bir heteroseksüel. <laughs> Heteroseksüel. Heteroseksüel bir o yani ama. Tamam bir de insan. Çok fazla detay vermeyeyim şimdi anlaşılmasın.
İnsan olduğunu da söyleyeyim. Bayağı bir daralttık yalnız şeyi. Diyorum ya bundan yani ne kadar imkansız, bundan imkansızı Brokeback Dağı'nda. Belini kır dağında yani. Onu hiç düşünmemiştiniz değil mi? Brokeback belini kır anlamına geliyor. Belini kır dağı. Adamlar biliyor da bilmiş de koymuş o ismi yani. O dağa gidip belini kırıyorsun. Birbirinin belini kırıyorsun abi. Ferdi C doğru söylüyorsun. Abi en azından Brokeback Dağı'ndakiler arada. Oğlum o şey var ya, bir şarkı var. Kır belini Ali Dayı diye. <laughs> Benim aklıma neler neler geldi. O Kır belini Ali Dayı dans et anlamındaymış. Kır belini Ali Dayı diye şarkı olur mu ya? <laughs> Hokka. 1, 2, 3 hokka. Ferdi C Konya'dan başkasına bastırmam diye. Evet. Varsa o da vardır. Evet. Abi o Konya'da şimdi RTÜK kapatmış ya, bizi de kapatmasınlar. Ama işte Konya dedim. Siz Konya diyorum. Bu kadar. Konya diyorum.